Hiç durup düşündün mü? Bazı kararlar vardır. Aklın hayır der, mantığın hesap tutmaz. Ama kalbin öyle derinden bir sesle git der ki onu susturamazsın. İşte o an başlar asıl yolculuk. Haritası olmayan, menzili görünmeyen ama seni sana götüren o eşsiz sefer. Hazreti Mevlana der ki, nice insanlar gördüm, üzerinde elbisesi yok. Nice elbiseler gördüm, içinde insan yok. Bu söz, onun yolculuk anlayışının da özüdür. Ona göre asıl sefer, şehirler arasında değil, benlik katmanlarının içinde yapılır. Çünkü gerçek yolculuk dışarıya değil içeriye doğrudur. Modern insan her gün bir yerlere koşuyor ama asıl nereye gittiğini bilmiyor. Planlarımız var, hedeflerimiz var. Peki ya yönümüz? Mevlana bize diyor ki, akıl bir anahtardır ama kapıyı açan aşkın elidir. Yani yolda olmak sadece yürümek değil, neyle yürüdüğünü bilmektir. Bu videoda Mevlana'nın yolculuk metaforunu sıradan bir benzetme olarak değil, insanın varoluşsal bir dönüşüm süreci olarak ele alacağız. Aklın çözemediği yollarda kalbin ne söylediğini duyacak, kayıp olmanın aslında nasıl bir buluşa dönüştüğünü fark edecek ve belki de bu videoyu kapattığında kendi iç yolculuğuna başlamak için küçük ama hakiki bir adım atacaksın. Hazırsan yola çıkıyoruz. Ama bu defa valiz değil, fazlalık bırakıyoruz geride. Mevlana'ya göre yolculuk bilinmeyene yapılan cesur bir sefer değil, aslında çoktan unutulmuş bir hatıranın yeniden canlanmasıdır. İnsan bu dünyaya doğduğu andan itibaren bir yoldadır, fakat bu yol onu ileriye değil, kendi özüne götürür. Bu yüzden Mevlana, yürümeyi bir arayış değil, bir hatırlayış olarak tanımlar. Çünkü ona göre insan hakikati ilk kez keşfetmez, sadece unutmuştur ve şimdi o sesi yeniden duymaktadır. Her insanın içinde öz vatanına dair silik bir görüntü, belli belirsiz bir çağrı vardır. O çağrı zamanla bastırılır, dünya işleriyle örtülür, unutturulur. Ama bir gün gelir, bir söz, bir bakış, bir sükût ve insan o iç sesi yeniden duyar. İşte asıl yolculuk o anda başlar. Bu yürüyüş bir adım ileri atmak değil, içindeki sese eğilip onu dinlemekle olur. Mevlana bu yüzden sen düşünceden ibaretsin, geriye kalan et ve kemiksin der. Yani beden bir yere giderken ruh başka bir yerdeyse aslında hiçbir yere gidilmemiştir. Ama insan içindeki hakikatle bağlantıya geçtiğinde dış dünya silinir ve sadece yürüyüş kalır. Ama bu yürüyüş rotasını bildiğin değil, dönüşünü hissettiğin bir yoldur. Bu bakışla Mevlana'nın yolculuk anlayışı bir hedefe varmak değil, özbenliğe uyanmak demektir. Ve bu uyanışın haritası yoktur. Yalnızca sessizce gelen bir çağrı, ince bir sezgi ve kalbin derinliklerinden yükselen bir yön vardır. Orası ne kuzeydir, ne güney, sadece orasıdır. Senin olduğun, unuttuğun ve yeniden hatırlamakta olduğun yer. Akıl güvenlik ister, ölçülebilir olanı tercih eder. Bir yola çıkmadan önce haritayı, mesafeyi, sonu bilmek ister. Ama içsel yürüyüş bu dünyaya ait yollar gibi değildir. Orada sınırlar, işaret levhaları yoktur. Çünkü bu yürüyüş bilinen bir hedefe değil, hissedilen bir çekilişe doğrudur. Kalp çağrıyı duyar ama akıl onun mantığını kuramaz. Bu yüzden yolculuk başladığında çoğu zaman içimizde bir çatışma yaşanır. Biri emin olmak ister, diğeri cesur. İşte burada kalbin sesi baskın çıkarsa insan, kendi içine doğru adım atar. Bu adım çoğu zaman bir bilinmezliğe, hatta bir belirsizliğe açılır. Ancak insanı dönüştüren de budur zaten. Belirsizlikle barışmak, aklın ötesine geçebilmek ve sezgiye güvenmeyi öğrenmek. Çünkü içsel yolculukta her yeni adım ancak bir öncekini attığında görünür olur. Bu yürüyüşü anlamak isteyen bir zihin sürekli hesap yapar, yön sorgular ama kalp sadece hisseder. Ve çoğu zaman en doğru yön hiç hesapta olmayan bir sükunetin içinde belirir. Dış dünyanın gürültüsünde değil, iç dünyadaki sessiz kıpırtıda saklıdır. Bazıları semayı sadece dönen bedenlerin zarif bir ritüeli olarak görür. Oysa o dönüş, insanın içsel bir dengesizlikten hakiki merkeze doğru attığı çığlıksız bir çabadır. Dışa dönük bir hareket gibi görünür ama içe doğru yönelmiş sessiz bir haykırıştır aslında. Çünkü insan, yaşamın karmaşasında çoğu zaman merkezini kaybeder. Kimin için yaşadığını, neden yürüdüğünü, nereye gittiğini unutabilir. İşte bu unutuluş, yolculuğun yeniden başlamasını zorunlu kılar. Bu döngüsel dönüş sembolü aslında düz bir yolculuktan çok iç içe geçen daireleri çağrıştırır. İnsan ne zaman kaybolsa döner, ne zaman dönerse kendine yaklaşır. Her turda bir benlik parçalanır, bir yük bırakılır ve her adımda o görünmeyen merkeze bir nebze daha yaklaşılır. Yol dümdüz değil, daireseldir. Çünkü aradığın hakikat dışarıda bir yerde değil, hep içinde, en derin merkezinde saklıdır ve o merkez sessizdir. Gürültüyle değil, duruşla hissedilir. Oraya yürümek için adım gerekmez, farkındalık gerekir. Çünkü bu yolculukta asıl ulaşılması gereken yer bir mekan değil, bir haldir. Kendinde olup olmadığını hatırladığın, kendinden başka hiçbir yere gitmene gerek olmadığını anladığın bir hal.
İnsanoğlu çoğu zaman sonuca odaklanır. Bir yolculuğa başladığında aklı hep ne zaman varırım sorusunu sorar. Oysa bu içsel yürüyüşte varmak diye bir şey yoktur. Çünkü her adımda dönüşen bir benlik, her durakta yeniden şekillenen bir ruh vardır. Bir yere ulaşmak değil, o yolculuk esnasında neye dönüştüğün önemlidir. Bu yüzden hedef değil, süreç kıymetlidir. Mevlana'nın anlayışında yolun kendisi bir öğretmendir. Her karşılaştığın kişi, her yaşadığın olay ve hatta her zorluk yürüdüğün bu yolun taşlarıdır. Ne kadar uzun sürerse sürsün, o süre boyunca sen eskisi gibi kalmazsın. Dışarıdan aynı görünsen bile içeriden başka biri olursun. Çünkü bu yol sana sadece bir yön değil, yeni bir göz kazandırır. Bazen bir adım seni bin yıl ileri taşır. Bazen uzun bir yürüyüş bir noktada seni tekrar başa getirir. Ama dikkatli bakarsan o baş artık eski baş değildir. Çünkü sen artık eski sen değilsindir. Yolun değeri işte burada gizlidir. Seni hedefe değil, kendi içine ulaştırmasında. Hiç oldu mu? Kalabalığın ortasında sustun ama içinden bir ses çığlık çığlığa konuşuyordu. Ya da bir gece her şey susmuşken adını bile koyamadığın bir huzur yayıldı içine. İşte tam da bu anlar sana yolun dilini fısıldar. Sessizlik. Mevlana'nın içsel yürüyüş anlayışında kelimelerden çok sükûtun dili vardır. Çünkü kelimeler çoğu zaman zihnin çırpınışıdır. Ama sessizlik ruhun teslimiyetidir. Söz anlaşılmak içindir ama yolculukta ihtiyaç duyulan şey anlaşılmak değil, idrak etmektir. Ve idrak ancak sessizliğin derinliklerinde mümkün olur. Ne zamanki insan susar, orada kalbin sesi duyulmaya başlar. O sessizlikte ne cümle vardır, ne tanım. Sadece sezgi, his ve yön duygusu. Birçok insan hakikati bilgiyle bulmaya çalışır, oysa hakikat kendini ancak sessizliğe teslim olmuşlara gösterir. Bu yüzden Mevlana için susmak, sadece konuşmamak değil, içsel gürültüyü susturmak anlamına gelir. Kırılmış beklentileri, yorulmuş düşünceleri, korkularla dolu hesapları bir kenara bırakıp sadece dinlemek. Dışarıyı değil, içeriği dinlemek. Bu yüzden sessizlik bir boşluk değil, doluluğun en rafine halidir. Çünkü insan en çok sustuğunda duyar, en çok durduğunda ilerler. Dış dünyanın karmaşasından sıyrıldığında yürüyüşü artık ayaklar değil, içindeki rehber üstlenir ve o rehber ne konuşur, ne işaret eder. Sadece hissedilir. İşte hakikat tam da burada, gürültüsüz ama etkili bir çağrıyla seni bekler. Sessizliğin diliyle konuşmayı öğrendiğinde bu yolculuğun artık bir adı olmaz, bir sonu da olmaz. Çünkü yürüyen sen değilsindir artık. Yürüyen, seni çağıran o hakikatin kendisidir.
İnsanın en çok korktuğu şey nedir bilir misin? Kendini kaybetmek. Kimliğini, alışkanlıklarını, çevresinden aldığı onayları, geçmişten bugüne taşıdığı tüm o ben duygusunu yitirmek. Oysa Mevlana'nın yolculuk anlayışında tam da bu kayboluş, gerçek buluşun ön şartıdır. İnsan, bildiğini sanmayı bırakmadan hakikati öğrenemez. Hayatın belli bir döneminde her şey anlamını yitirmeye başlar. Bildiklerin işe yaramaz olur, hayallerin seni heyecanlandırmaz, kendinle konuşmaların bile yabancılaşır. İşte o an, yolun seni çağırdığı andır. Ama bu çağrı süslü cümlelerle değil, kırılışla, boşlukla, yönsüzlükle gelir. Çünkü önce eski yapının çökmesi gerekir. Eski sen yıkılmadan, içindeki hakiki sen ortaya çıkamaz. Bu süreç dışarıdan bir çöküş gibi görünse de aslında içten gelen bir yeniden doğumdur. Ne olduğunu sandığın şey dağılır, ne olduğunu unuttuğun şey ise filizlenmeye başlar. Bu yüzden kaybolmak felaket değil, nimettir. Zihnin panikle ben kimim diye sormaya başladığı yerde ruh sessizce şimdi başlıyoruz der. Bir yolda ilerlerken haritayı yitirirsen paniğe kapılırsın. Ama bu yolculuk zaten haritasız yürünür. Çünkü bu yürüyüş dışarıdan bir yön bulmak değil, içeriden bir yönle yürümektir. Ve o yön en çok kaybolduğunda belirir. Her şeyden emin olduğunda değil, her şeyden şüphe duyduğunda açılır hakikatin kapısı. Mevlana'nın bakışıyla insan kayboldukça benliğini bırakır. Benliğini bıraktıkça gerçeğe yaklaşır. O yüzden bu yolda atılan adımların bazıları düzensiz, bazıları yönsüz, bazıları sancılıdır. Ama unutma, en çok karanlık olan an şafaktan hemen öncedir. Yani yıkımın içinde yapının tohumu vardır. Dağılmak aslında dağınıklıktan çıkmanın başlangıcıdır. Bazen insan dünyayı dolaşır, yüzlerce şehir görür, binlerce insan tanır. Ama bir boşluk yine de kapanmaz. Çünkü eksik olan dışarıda değil, içeridedir. Mevlana'nın anlayışında yolculuk, seni senden alıp uzak diyarlara götürmek için değil, seni sana geri döndürmek için vardır. Çünkü asıl ev, içinde taşıdığın ama unuttuğun yerdir. Varlığın başladığı ve bir gün döneceği o hakiki kaynak, insan bu yolculuğa çıktığında başta sanki bir arayış içindedir. Kendini tanımak ister, anlamak ister, belki de kurtulmak ister bir şeylerden. Ama zamanla fark eder ki aradığı şey hiç kaybolmamıştır. Sadece o, kendisinden uzaklaşmıştır. Yürüdüğü tüm yollar, döndüğü her kavşak, attığı her adım aslında onu hep aynı yere, kendi içine çağırmaktadır. Dışarıdaki her yolculuk içeriye atılmış dolaylı bir adımdır. Bunu fark ettiğinde yürümek artık bir kaçış değil, bir kavuşma haline gelir. Bir hedefi kovalamak değil, bir sesi dinlemek olur.
O ses çoğu zaman çok eski, çok derin ve çok tanıdıktır. Belki çocukken duyduğun ama sonra susturduğun bir huzur gibi. Belki bir dua ederken içine dolan bir sessizlik gibi. Belki de gecenin bir vakti hiçbir sebep yokken hissettiğin bir eve dönme arzusu gibi. Ve yolun sonunda vardığın yerde büyük bir sürpriz seni beklemez. Çünkü o yer her zaman içindeydi. Yeni olan şey, senin artık onu görebilecek bir hale gelmiş olmandır. Asıl dönüş budur. Dışarıdan değil, içeriden gelen bir uyanış. Seni eve getiren şey, yol değil, yolda dönüşen sensin. Şimdi düşün, gerçekten yürüdüğün yollar seni bir yere mi götürdü, yoksa birine mi? Belki de yıllardır aradığın cevap, bir haritada değil, kendi kalbinin derinliklerinde saklıydı. Mevlana'nın bize gösterdiği yol, dış dünyada değil, insanın kendi içinde uzanan, başlangıcı da sonu da ben kimim sorusuyla açılan bir patikadır. Bu video boyunca birlikte yürüdük. Belki kelimeler eşlik etti, belki de bazı cümleler sende sessiz bir yankı buldu. Ama unutma, en önemli yolculuk henüz başlamadı. Çünkü bu anlatı sadece seni kendi içine dönmen için küçük bir hatırlatma olabilir. Yola çıkmak için bir valiz gerekmez, plan da gerekmez. Sadece cesaret gerekir. Kendinle yüzleşmeye, kaybolmaya ve sonunda yeniden doğmaya cesaret. Eğer bu yolculuk sana da dokunduysa, bu videoyu bir başkasına gönder. Belki o da uzun zamandır yönünü kaybetmiştir. Ve yorumlara ben yola çıktım yaz. Çünkü her hakiki dönüşüm niyetle başlar. Bu kanal senin gibi arayanlar için var. Abone ol ki bu yürüyüşte yalnız kalmayasın. Bir sonraki videoda kalbinin taşıdığı sorulara birlikte cevap aramak dileğiyle yürümeye devam et. Çünkü yol seni çoktan çağırdı.